Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere ev bahçeciliği hakkında, mstar ev bahçeciliği hakkında temel bilgileri vereceğim. Çünkü çok fazla soru soruyorlar. İşte bu hologramlar nasıl yapılıyor, işte bunlar nasıl yapılıyor, bu seviyeleri nasıl arttırıyorsun bunlara falan, bunları nasıl çıkarttın gibisinden. Arkadaşlar çok basit. Hemen size kısaca anlatayım. Çok basit olay. Şöyle geliyorsunuz evinize, geldiniz buradan, tamam mı? Saksılarınızı attınız evlere arkadaşlar. Evin içerisinde saksılarınızı koydunuz. Sonrasında üzerine tıklıyorsunuz boş bir saksının. Buradan elmanın üzerine geliyorsunuz. Buradan otomatik ekim diyorsunuz. Pıt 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 hepsini ekiyorsunuz. Tamam mı? Sonra bunlar büyüyor. Bu şekilde oluyor. Bu şekilde olduktan sonra arkadaşlar bunları böyle üzerine tıklayarak büyüttünüz. Büyüttükten sonra bunların 4 türü var arkadaşlar. Sıradan, tatlı, kaliteli ve muhteşem. Bizim amacımız muhteşemi bulmak. Bunlar böyle şansa bağlı olarak, şansa dayalı olarak arkadaşlar 4 türden birini çıkartıyor. Mesela burada bir tatlımız var, burada sıradanlar var vesaire. Bunların muhteşemini bulacaksınız. Bakın tatlı çıktı. Muhteşem gelene kadar böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu an oyunda biraz gecikme var. Bu gecikmeden dolayı bakın muhteşem. Çıkarttım bir tane. Bu da mı? Yok, bu tatlı. Bakın bir muhteşem daha güzel. Güzel çıktı. Şimdi şöyle bunları arkadaşlar hemen satıyoruz. Muhteşemler kalıyor tabii ki. Mesela şunu da bir satalım. Buna tıkladınız. Tık hemen satıyorsunuz. İşte üstüne tıklıyorsunuz satacağınız bitkinin, enter'a tıklıyorsunuz ve satılıyor. Sattıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu muhteşemler kalıyor. Bunları büyümesini bekliyoruz. Topluyoruz falan. Bunları topladıktan sonra mesela bizim hasat sepetimize geliyor. Hasat sepetine geldiğinde arkadaşlar bu bitkilere büyü yapıyoruz. Sepete tıkladım. Sepete. Sepete tıkladım. Şu an bekliyorum arkadaşlar açılmasını. Normalde anında açılması gerekiyor ama açılmıyor. Mesela aşk şeytanı 2 yıldız gelmiş. Burada bir tane var. Neler oluyor, neler oluyor. Şimdi buradan hemen büyümüzü yapalım arkadaşlar. Yaptık. Yine gecikmeli olduğu için. Mesela burayı arkadaşlar doldurdunuz. Muhteşem elmalarla dolu burası, tamam mı? Burası muhteşem elmalarla dolu. Hemen buradaki bu sayfadakilere büyü diyorsunuz. Komple bu sayfaya büyüyü atıyor. Sonrasında buradan bu sayfadakilere al dediğiniz anda hepsini topluyor arkadaşlar ve sonrasında mesela şöyle açalım bunu. Topla hadi. Şöyle bekleyelim arkadaşlar birazcık. Bu oyunda gerçekten gecikme var ve bu benim canımı sıkıyor.
Topladı. Ve hiçbir şey gelmedi. Şu an burada arkadaşlar mesela işte hikayeler, storyler, şeyler. Hikaye, story aynı şey zaten. Hikaye, gezegen vesaire işte buraya gelmesi gerekiyor. Buradan geldikten sonra size buraya geliyor arkadaşlar. Buradan topluyorsunuz. Mesela bunlardan gelmiş bana. Genel giriş ödülü olarak. Okey. Daha sonra bakarım onlara. Sonrasında arkadaşlar buradan aldığınız tohumları işte mesela şöyle. Burada bir hologramım varmış. Buraya ekiyorum mesela. Sonra işte hologram oluyor. Şöyle bir şey geliyor. Sonrasında arkadaşlar bunun üzerine tıklayıp yükselt dediğiniz zaman mesela buradan şuraya bir hologram ekliyorsunuz. Şans taşı kullan diyorsunuz. Ve birleştiriyorsunuz. Bu da sizin hologramınızı özel holograma çeviriyor. Mesela şu an bunun verdiği özellikler böyle. Özel hologramın verdiği özellikler böyle arkadaşlar. Ve görünüşü de değişiyor tabii ki. Mesela bunlara yıldız arttırmak için de buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Yok burası değil. Bir saniye, buradan geliyorsunuz. Buraya 3 tane hologram ekliyorsunuz. Buraya 3 tane hologram ekledikten sonra buradan 5 tane bundan ekliyorsunuz arkadaşlar. Şans taşı birleştir. Sonra buna yıldız atlatıyor. Bunu buradan istediğinizde değiştirebiliyorsunuz mesela. Sonrasında arkadaşlar şurada bir kedimiz var bizim. Açılırsa tıkladım, yine açılmasını bekliyorum. Hadi ama. Açıl artık. Açılmıyor. Açılır mısın? Evet, açıldı. Buradan arkadaşlar eklediğiniz tohumları, bitkileri vesairesini parçalayabiliyorsunuz. Tabii ki 20 parçalamda, 40 parçalamda falan böyle bir size ekstra olarak şeyler sağlıyor. Onun dışında işte buradan parçaladığınız zaman mesela posta kutunuza bir tohum kutusu gönderiyor ya da 2 tane, işte 3 tane, 4 tane, kaç tane gönderiyor bilmiyorum tam olarak ama şansa bağlı olarak 1'e 2 de alabilirsiniz, 1'e 3 de alabilirsiniz, 1'e 1 de alabilirsiniz, 1'e hiç de alamayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar mesela bunlara yıldız atlatmayı söyledim. İşte buradan doğum taşı 10 tane olduğunda ekleyip şey yapabiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. Başka ne yapabiliyoruz mesela? Şuradan yükselt dediğim zaman mesela bu kart 5 tane şu an arkadaşlar. 5 tane gösteriyor. Bundan 10 tane olduğu zaman buraya ekliyoruz. Ve hologramı yükseltebiliyoruz. 10 tane olacak, buraya ekleyeceksiniz. Şans taşıyacaksınız ve hologram büyüyecek. Opal tohumları, zümrüt tohumları mesela ektiğiniz zaman opal veya zümrüt tohumunuz varsa ekiyorsunuz, üstüne tekrar opal veya zümrüt attığınız zaman onu şöyle bir şeylere dönüştürebiliyorsunuz. Tabii ki bunu hangisine dönüştürmek istediğinizi siz seçiyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar bu yıldızlar önemli. Mesela 3 yıldızın verdiği özellikler böyle. Şuradaki ametistleri göstermek istiyorum sizlere. Mesela şurada akçaağaç 2 yıldız. Çok iyi bence. Burada ametistlerim var arkadaşlar, 2 tane. Bunları opal ve zümrütle yapıyorsunuz. Buradan mesela ametist 1 yıldızın verdiği özellikler bunlar. Ametist 2 yıldızın verdiği özellikler bunlar. Arada gerçekten çok güzel bir fark var. Aşırı güzel bir fark var. Böyle bir görün tekrardan.
Bunların 3 yıldızları var. Tabii ki 3 yıldızlar daha güzel farklar ortaya koyuyor. Onun dışında başka ne anlatabilirim arkadaşlar? Başka ne anlatabilirim? Bunların koleksiyon şeyleri var arkadaşlar burada. Açılırsa tabii ki. Bunlar nereden kazanıyor mesela bilmiyorum onu. Hadi. Açılacak mısın? Evet. Buradan mesela çilek arkadaşlar. Bunların çilek ekiyorsunuz içi. Bunların 4 türünden de birer tane çıkarttığınız zaman buradan koleksiyon ödüllerini alabiliyorsunuz. Yaban mersini mesela. Kavun, işte kivi. Bu 8 sayfaya kadar gidiyor bu şekilde arkadaşlar. Böyle hepsini tamamlayıp buradan hem ev XP'si alabiliyorsunuz hem de şeker kazanabiliyorsunuz. Bunların tabii ki burç taşı yeri var, galaksisi var, mavi okyanusu var, peri masalı var, hatırası var, gezegeni var, blossom, parfüm, meyve mücevheri, tatlı diyar. Bu böyle gidiyor. Gezegen, hayvan, taç, düğün, fener. Yani bu böyle alıyor başını gidiyor arkadaşlar. Bunların her birini tamamladığınızda tabii ki ödüller alıyorsunuz. Belli başlı ödüller veriyor size. Petler önemli arkadaşlar ev bahçeciliği için. Çünkü bazı, şöyle göstereyim sizlere. Bazı petler özellikler veriyor. Mesela benim petim şu anda kart tohumu edinme şansı veriyormuş. 30 level. 2 yıldızlar 30 level oluyor mesela. 3 yıldızlar 40, 4 yıldızlar 50 gibi böyle böyle gidiyor arkadaşlar bu. Tabii ki her seviye aldığınızda, pete seviye atlattığınızda tabii ki bu verdiği oranlar da artıyor. O yüzden pet önemli. Onun dışında arkadaşlar klan çok önemli bu arada. Klana gelmek isterseniz arkadaşlar hepinizi beklerim. Klan çok önemli. Yeni yeni topluyorum bu arada klanı. Klanın önemli olmasının sebebi arkadaşlar burada çevrim içi üye muhabbeti var. Mesela 15 tane çevrim içi üye olduğu zaman siz büyü bastığınızda size doğal taş kazanma oranı veriyor. Ya da kart kazanma oranı %1.6 veriyor. İşte tarla kombinasyonu, görev puanı vesairesini veriyor. O yüzden klan önemli arkadaşlar. Büyü basmadan önce klanları kontrol edin. Yani iyi bir klanda olun. Benim klana gelin. Sonrasında başka ne var anlatmadığım? Perimiz var arkadaşlar. Buradan peri mesela çağıralım. Bu perinin özel yetenekleri var arkadaşlar. Özel beceri kullanım. Mesela şu yıldızlı şeyleri periler yapıyor. Mesela daha güzel şeyler yapıyor. Bakın bunda yıldız var. Bunda yok. Perimiz daha buna özel beceri kullanmamış. Bunun günlük tabii günlük mü bilmiyorum ama şöyle bir özel beceri kullanma şeyi var, limiti var. Bunu da siz şekerle doldurabiliyorsunuz tekrardan. Mahsulleri otomatik olarak şey yapabiliyor. Toplayabiliyor, hasat edebiliyor. Onun dışında başka da bir şey yok sanırım bunun.
Başka ne anlatabilirim arkadaşlar? Başka bir şey anlatacak bir şey kalmadı sanırım. Yani temel ev bilgileri bunlar. Bu arada işler var. Mesela şunları merak edenler olursa buradan mesela şöyle bir rastgele diyelim arkadaşlar. Buradan rastgele diyorsunuz. Geliyorsunuz ve buradan mesela üzerine tıklıyorsunuz herhangi bir şeyin. Buradan iş talebi diyorsunuz. Karşı taraf o talebi kabul ettiği zaman buradan artık bu toplandığında sizin sepetinizde gelebiliyor. Böylelikle güzel şeyler bulursanız iş atın. Sizi bahçecilikte çok ileri taşır arkadaşlar. Ve mesela iş attığınız zaman özellikler de artıyor, buradaki özellikler. Şunu bir hemen kabul edelim. Öyle arkadaşlar. Evet, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Ev bahçeliği hakkında bir bilgi, yani bildiğim her şeyi anlattım. Daha fazla bir şey anlatamıyorum çünkü bilmiyorum. Bu kadarını biliyorum. Temel bahçecilik ile ilgili. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like'ınızı alırım. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay.